Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün,
Sizlerle birlikte kediye besleyeceğiz.
evet, bugün parkın öbür tarafındaki yavru kedileri beslemeye gidiyoruz.
Evet, orada bir tane market var. Çok geliyorlar. Hep bir sürü hayvan geliyor, bir sürü mama olduğu için. Herkes biz besliyor, biz de besliyoruz. Şimdi oraya gidiyoruz.
Hadi bakalım, yürüyelim. Dönüşte de parkta oynarız bak. Parkımız gölge,
Evet. Ama
tırmanma ipimiz, dönme dolabı, salıncak, büyük kaydırak.
büyük kaydı. Bir de ip ya. Şurada pembe çiçek yetişiyor.
Hadi gel şimdi önce hayvanları yemleyelim.
Tamam.
Mama verelim. Kuş yemliyoruz sanki, yemleyelim diyorum.
Mama verelim. Evet.
Evet, hayvanların mamalarını verelim.
Evet, mama anne verelim. Şu ağacın gölgesinden gidelim bence.
Bence yoldan yürüyelim. Çimenlere basmayalım. Gel. Siz alıştınız burada çimenlerde oynamaya.
Evet.
Evet, geçen gün burada beslemiştik. Bence yine buraya verelim. Buraya geliyorlar.
Evet.
Şu köşe var ya, hadi köşeye geçelim.
Evet.
Burada mecbur çimenlere basacağız. Çünkü hayvanlar orayı kendilerini
Ne
yuva yapmışlar, kabul etmişler. Burada yesinler.
Evet, şu ağaçların hep ağacına saklanıyorlar.
Gel bakalım. Ben burada çok görüyorum.
Ben de.
Hadi bakalım, al mama kabımızı önce içinden. Tamam, onu aç bir. Oraya götür. Götür oraya, yere koy sırayla. İstiyorsan şöyle biraz daha yakına da koyabilirsin, geçerken görsünler diye. Bak buraya koyalım aşkım. Öyle değil, bir tarafına yem, bir tarafına su koyacağız. Öyle koyamayız. Böyle koyacağız. Tamam mı?
Oh, anne ateş böceği.
Ateş böceği.
Arkadaşlar bakın, ateş böceği. Aa, gitti.
Görünüyor mu? Gitti bile.
Gitti. Ah, orada kırmızıya görünüyor arkadaşlar.
Anladım. Ben göremedim. Kaçtı hemen. Başta gördüm de yakınlaştırınca göremedim. Hadi gel. Biz işimizi halledelim bak. Güzelce.
Evet.
Suyumuz var, mamamız var. Hadi bakalım.
İlk önce mamayı dökeceğiz.
Sen bu işte ustasın, yaparsın. <laughs> Açayım mı kavanozu?
Evet.
Al bakalım, açtım. Öbür tarafa doldur, oraya su koyalım. Dökülmesin. Aa aşkım dur dur, görmemiştim. Bak delinmiş. Niye delindi orası? Oraya koy mamayı. Oradan su dökülür çünkü. Evet, hepsini boşalt, hepsini. Çok hayvan var. Anca doyarlar. Tamam, bırak onu.
Şimdi şöyle.
Evet, öbür tarafına da suyumuzu doldur.
Anne tutar mısın? Tutar.
Bir şey olmaz, mama ona ağırlık yapar. Açmamı ister misin?
Döndürüyorum çok az az az. Şurada deneyeceğim. Daha hemen çıkıyor. Anne.
Doldur kızım. Ver.
O az.
Onun yerini düzeltelim bir.
Ay ak.
Burası daha iyi. Öbür yer düzdü. Suyu döküldü hayvanların, dökülmesin, çok dursun.
İşte. Yine ateş böceği var.
Olsun. Onlar da susarlar. Belki onlar da su içer.
Evet, hayvanları biz çok seviyoruz. Yazık onlar susuz aç kalmış yerde.
Öyle mi tatlım?
Ma mama yesinler biraz, su içsinler.
Evet, burada yer düz olduğu için bu bayağı duracaktır. Kutuyu görüp de atmazlarsa yarın gelip yine de mama ile su doldururuz.
Ateş böceği, ben zarar vermeyeceğim.
Dursun orada.
Gelmek ister misin?
Evet, bütün hayvanları çok seviyoruz maalesef. Hepsini.
Ay korktu. Yazık sana.
Yarın gelelim bakalım, burada hiç yem su göremeyeceğiz, biliyor musun?
Evet.
Öbürü nasıl olmuştu İpek? Ertesi gün gittik. Sadece dört tanecik kalmış. Bütün mamayı yutmuşlardı değil mi?
Yok koymuştu.
Hepsini yemişlerdi.
Bir karnında.
Böyle daha iyi oldu. Yanında suyu da var.
Evet, çok iyi oldu bence de.
Evet. Hadi bakalım, veda et arkadaşlarına, kapatalım artık.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.